Merhaba, hoş geldiniz Aklımıza Takıldı ya. Efendim iki bin onun son programı. Artık iyisiyle kötüsüyle bir seneyi geride bırakıyoruz. Farklı heyecanlar içindeyiz. Farklı dilekler, farklı umutlarla iki bin on biri karşılayacağız. İnşallah herkes için mükemmel bir sene olmasını dileyerek programımızı açıyoruz. E, altını çize çize söylüyorum ki canlı canlı, yani diğer ekranlarla karıştırmayın öyle bant kayıtlarıyla. Canlı canlı Ee, sizlerle birlikteyiz bugün. on dört kaç saatler söyleyelim de canlı olduğumuz belli olsun. Kaç? on dört yirmi yirmi üç olmuş lütfen. E, hemen mail adresimizi verelim sorularınız için e, konuklarımıza. Aklımıza takıldı et t v sekiz nokta com nokta t r mail adresimiz. Twitter adresimiz de twitter nokta com slash aklımıza takıldı. Benim Twitter adresim de twitter nokta com slash ozlemyldz alt tire'de benim Twitter adresim. Ve e, konuğum için dün üç üç buçuk saat falan uğraştım. Ay onu mu giysem bunu mu giysem, yılbaşı süslü olmam lazım, fazla takıp takıştırmayayım ona da bir şey diyebilir diye. Moda eleştirmeni Melis Alphan bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani böyle sessiz sessiz korkuyorum, derinden inceliyorsunuz beni.
Yok, hayır.
<laughs> İyi misiniz, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler.
Yani akşama da misafir var, yemekler hazır mı?
<chuckles> Hazır, dışarıdan söylüyorum.
<laughs> İyi o zaman, ne güzel. Yani yılbaşı aslında dediğiniz gibi canlı yayın oluyor olması, yani e, çok fazla bant programı oluyor. Herkes bir yerlere tatile falan gidiyorlar. Ama misafir ağırlayan bir kişi için de hani o zamanını buraya harcıyor olmak, teşekkür ediyoruz bir konuk olarak.
Evet, <chuckles> sağ olun.
Sağ olun. Evet, öyle oldu. <laughs> Siz moda eleştirmenliği yapıyorsunuz ama e, geçmişte e, aileniz e, spora yönelmeniz, işte bale, tenis, bu konuda bir eğitim almanız konusunda size biraz baskı yapmış galiba, değil mi?
Hani, yo, aslında baskı değil de çok hobileri olsun türünde.
Olsun. Hmm. Onu, o, piyano çalsın, bale, tenis, spor.
Evet, yani öyle her bir şeyi.
Hmm. Ama sizin kafanızda hep bir moda mı vardı?
Aslında on üç yaşımdan beri hep moda ile ilgili bir şeyler yapmak istiyordum ama tasarımcı olmaktı hayalim.
Hmm.
Daha sonra işte hakikaten öyle devam ettim üniversiteye kadar. Üniversitede tasarım okudum. Ama sonra vazgeçtim. <chuckles>
Niye vazgeçtiniz? Mesela moda nasıl oluştu sizde ise?
Çünkü Türkiye'ye geldim, eee, hani, çok fazla tasarım daha çok çok yeni bir kavram aslında burada.
Hmm.
iki bin yılında geldiğimde çok fa-, çalışabileceğim Yer yoktu. Hani daha hala yurt dışından fuarlara gidip tasarımlar kopyalanıyordu. O aşamadaydık. Ama on yıl içinde Türkiye inanılmaz yol aldı.
Hmm.
Şimdi artık herkes tasarım, herkesin tasarım ekibi var. Yabancı tasarımcılarla çalışıyorlar. İşte bayağı hani yurt, marka yaratmaya çalışıyorlar.
Evet.
Yani ben hani bir on yıl geç gelseydim hakikaten yapabilirdim. Çünkü ya da tek başıma bir şeyler yapmaya çalışacaktım.
Hmm.
O çok zor olacaktı.
Hmm.
Gözümde büyüdü. Yani yazı çiziyle de ilgiliydim. Bir yerden gazeteciliğe daldım. Öyle de devam etti.
E peki modaya ilgi, hani o yaşlarda, çocuk yaşlarda böyle bebekleri giydirme falan var mıydı sizde?
Ama moda da işime yaradı tabii. Hiç öyle bir şey yoktu.
Ha.
Üniversiteye gittiğimde herkes hakikaten çocukluğunda bebeklerine elbise dikmiş.
Ha, vardır. Hı.
Ben hiç dikiş, hani elime yani bir dikiş makinesinin önüne oturmamıştım bile.
Daha çok yaratıcı, hani böyle dikiş değil de herhalde değil mi? Styling gibi.
Yo, hepsini öğretiyorlar yani dikiş dikmek, kalıp çıkarmak.
Ha, hepsini. Ama hani okula gitmeden önce öyle bir elden gelen bir şey yoktu.
Bende yoktu hiç öyle bir şey ama herkeste vardı yani.
Hı. Hani kimisinde çocukken vardır ya, onu keser bunu diker falan.
Evet, herkes öyleydi hemen hemen.
Sizde öyle bir şey. Hı.
Ben bayağı yani zorlandım o yüzden ilk iki sene falan.
Hı. O zaman sizde böyle bir yaratıcı... E...
Ben çizim, çizimdi benim olayım.
Ha.
Yani ben hatta ne bileyim resim okuyayım falan diye düşünüyordum, sanat okuyayım.
Hı.
Sonradan hani moda, ikisinde hani hem çizim var işin içinde hem yaratıcılık, hani hem de hoşuma gidiyor diye onu seçtim ama e, esasen çizimdi benim, dikiş, kalıp falan değil.
Hı. Hı hı. Sonra okulu bitirdikten sonra geldiniz.
Evet.
Hemen iş falan bulundu mu?
E bir, bir süre iş aradım. Sonra bir işte o zaman Vizyon dergisinde moda editörü arıyorlardı. Oraya girdim. Sonra işte bir, bir yıl kadar çalıştıktan sonra da Radikal Gazetesi'ne geçtim. Oradan Milliyet, şimdi Hürriyet.
Şimdi Hürriyet'te. Evet. Aslında resminizden çok farklısınız. Ya ben sizi ilk defa yakından görüyorum ve hep okuyorum yazılarınızı.
Herkes öyle söylüyor. Evet.
Hani bugüne kadar hiçbir husumetimiz olmadı sizin böyle.
<laughs> Evet, onu sordum zaten yazdım.
<laughs> Hemen ilk önce onu sordunuz, hiç öyle bir şey olmadı. Olsa hatırlardım mutlaka.
Hatırlamıyorum çünkü kimi yazdı.
Ben hatırlardım.
<laughs> Peki.
<laughs> Öyle bir şey olmadı. Ya da yazdıysanız iyi yazmışsınızdır demek ki. O yüzden aklımda öyle şey bir anı olmamış sizle ilgili olumsuz.
Olabilir.
Ee, şu anda Hürriyet Gazetesi Kelebek İki'nde yazıyorsunuz.
Kelebek'te, evet.
Ve şu son birkaç gündür de iki bin on yılı kötü giyinenleri yazıyorsunuz.
Evet.
Onu okuyorum.
Kötüler, çok kötüler, yarın da berbatlar var.
Çok kötüler. Ha oy Allah.
<laughs>
Yani bugüne kadar çıkmadı. Berbatlarda inşallah olmaz bir şey.
Yok, yok orada bayağı kötüler.
<laughs> Peki şimdi bunları yazıyor olmak aslında hani ünlüleri eleştiriyor olmak, hani siz sizin açınızdan hani bir takım geri dönüşler oluyor mu size? Ay niye bana böyle yazdın da hani mail falan atıyorlar mı?
Oluyor arada, atanlar oluyor ya da işte şey duyuyorum ya da işte ne bileyim Twitter'da o, ne bileyim onunla ilgili bir şeyler yazıyorlar.
Hmm. Ya da hayranları falan mı niye kötü yazdın diye bir şey diyorlar.
Öyle şeyler de oluyor evet ama hiçbirine kulak asmıyorum, umurumda değil yani.
Peki e, yani neye dikkat ediyorsunuz bunları eleştirirken? Hani sizin belli bir kalıplaşmış bir tarzınız mı var? Hani onu mu arıyorsunuz?
Vallahi öyle bir şey değil. Şöyle beğendiklerim oluyor çok arada olsa da yazdıklarım. Onlar genelde hep böyle sade. Ben hani sadelik seviyorum.
Şey siz mi söylüyordunuz çantayı şurada taşımayı?
Ha şu kolda evet dirsekler.
Değil mi? Sizsiniz değil mi o?
O da hep dikkatimi çekiyordu.
Ona o da çünkü o hani bana yani çok şey geliyor.
Hı.
Bazı çantalar taşınır. Eskiden de taşınırdı.
Hı.
Hani bazı saplar, bazı çantalar ama şu an artık
Evet. Bazı sapları buraya geçmiyor çünkü sırf burada taşımak için hani oluyor.
evet ama hani el el çantasıdır o ama kolda da taşınabilir.
Ha, ince. Ha, evet.
Ama şu an artık hiçbir şekilde benim tahammülüm kalmadı. Çünkü herkes özellikle bu Hermes'ler geldikten sonra hep de böyle bir hani objektive evet e, doğru yani göz ve herkes de aynı çanta.
Ha, orada taşımak. Gösteri gibi şöyle.
Çok kötü bir resim bence, antipatik geliyor bana yani.
Evet.
Ee, ama normalde bir şeye bakınca bende bir şey uyandırıyorsa hani bir yani böyle bir kalıbım yok ama bakınca söyleyecek bir şeyim varsa onunla ilgili bir şey geliyorsa aklıma esprili ya da işte zekice vesaire o resmi seçiyorum.
Hı. Hı.
Ama hani
Siz böyle sadelikten yanasınız daha çok.
e, ben evet sade
Dikkatimi çekti. Yani böyle fazla takıp takıştırmamış. Hani o hem küpe hem bilezik hem saat hem pullu payetli hem fazla makyaj.
evet evet
Bu pek sizin tarzınız değil anladığım kadarıyla.
değil yani ve ama Türklerde çok olan bir şey. Biz Alaturka bir milletiz yani ve hani böyle <chuckles> yok yok yok.
Çok, evet. Evet, ben de son derece alaturka giyindim ama yılbaşı diye inanın her gün böyle bu kadar şıkırdak değil.
<chuckles>
<laughs> Altını çizeyim. <laughs> Ee, sonra böyle bu konuda hani insanları eleştiriyorsunuz, ünlüleri daha çok.
Evet yani ama eleş yani o hani orada öyle bir ne bileyim çok bir çok ciddiye de evet yani böyle hani hayatınızın amacı oysa ciddiye alıyorsunuz ama olmasa saçma zaten.
Ya aslında esprili yani, evet. Hı. Evet.
Normalde gülüp geçeceğiniz bir şey yani.
Şeyleri yazıyor musunuz, agbotları? Siz tam bakın.
Onları da yazıyordum evet. <chuckles> Onlar da şimdi
<laughs> Kurcaladıkça aklıma geliyor şimdi beğenmediğiniz şeyler.
piyasaya çık- çıkmaya başladılar tekrar.
Evet, mesela hani e, şık bir yere gider, mesela yılbaşı bu akşam. Hani neleri tavsiye edersiniz? Ne yanlışlara düşmesin hanımlar bu akşam?
Vallahi nereye git yani her zaman için kıyafet, kıyafetin özü bence birincisi vücut tipine göre giyinmek.
Şık bir davete. Tabii eve giderken de böyle bu kadar. Hı.
İnsanın vücudunu iyi tanıyıp ona göre giyinmesi.
Hı.
Yani kusurlarını örtmesi bence. İkincisi de yerine göre giyinmek. Yani nereye, ne, hani bir davete mi gidiyor yoksa ev partisine mi yoksa işte bir evde yemeğe mi?
Hı. Hı.
Ona göre değişir. O da bence sadelik, şıklık skalasında ilerler yani.
Ama hani yılbaşı için de böyle şıkırtılı bir şeyler giymek istiyor herkes tabii. Eh, yani.
İsteyen e, biraz şıkırtılı giyinsinler.
<laughs> Giyinsin de hani onu yaparken de şunları şunları az yapsın.
İşte mesela takıda ben şeye karşıyım.
Hı.
Her, her şeyi birden takmak. Yani işte böyle bariz bir kolye, iddialı bir kolye takıyorsa o zaman küpe takmayacak. İşte belki bir bilezik hani sade bir şey takabilir ya da takmaz. İşte küpe takıyorsa böyle sallantılı ve büyük o zaman da işte belki bir bilezik takabilir yine kolye takmayacak.
Hı.
Makyajda hani hem göz hem dudak, böyle koyu farlar ve koyu bir ruj olmaması lazım.
Hı hı.
İkisinden birini seçmek gerekiyor. Kıyafette de vallahi yani kıyafetine bakar.
Yani.
Orada da yani dediğim gibi genel bir şey söylemek mümkün değil ama.
İşte herkese yakışanı var dediğiniz gibi.
Aynen öyle.
Hani bir, biri aynı kıyafeti iki kişi giyse taşıyışları mutlaka ki farklı olur değil mi?
Yani kendi... Aynen, kesinlikle. Yani zaten taşımakla ilgili bence.
Hmm. Peki sizin en tahammül edemediğiniz moda, moda hataları hangileri oluyor genelde eleştirirken?
Moda hatası değil ama kürk benim en tahammül edemediğim şey.
Ha, sevmediniz gerçek.
Evet, karşıyım.
<laughs> Hmm.
İstanbul'da da gerek yok bence.
E bir de o kadar soğuk olmuyor İstanbul'da, o kadar, o kadar kesin.
Olmuyor ve yani olsa da yani başka alternatifler var.
Hmm.
Yani aynı derecede ısıtan ve yani incecik bir şey giyip üzerine hani yalandan üzerine kürk alıyorsa orada da bir sorun var bence. Gerek yok yani.
Hmm.
Ee, vallahi ne var? Dediğim şeyler aslında az önce saydıklarım yani.
Mesela şeye de dikkat ediyorsunuz, alışveriş merkezine bir resim geliyor size, değil mi?
Ha evet, işte nereye ne giydiğiniz önemli. Yani her şey belki giyilebilir ama alakasız bir yere.
Şeyi hatırlıyorum, sinemaya alışveriş merkezi yapmaya da bu topuklarla gidiyorlarsa ya da ne bileyim şeyden dönüyorlar ya, dur onu siz mi yazdınız?
Evet.
Ee, yurt dışından bayramdan dönüşlerde falan saçlar yapılı, böyle topuklu ayakkabılı uçakta beş saatlik yolculuktan gelmişler ama pür makyaj, topuklu ayakkabılar.
Ha evet. Evet. E işte orada hep yani insanlar bazen şey diyorlar, hani ne kadar sıkıcısın, işte hiç yaratıcı kıyafetleri beğenmiyorsun.
Böyle bir herkesin bir kendi tarzı.
Halbuki ama ben orada onu bir bütün olarak düşünüyorum. Yani sadece kıyafet değil, orada o bazılarında da o kadar bariz ki o onu ilgi çeksin diye yapıyor. Yani o işte biliyor aynen havaalanındaki veya alışveriş merkezine işte giyinip süslenip gidenler gibi.
Hmm.
Ya orada o fotoğrafı çekilecek ve o hani yani o bana çok antipatik geliyor.
Özel hazırlanmış o inince alanda belli, belli paparaziler var.
Evet. Ve evet.
E, arkaya da yaslanmamıştır o koltukta, saçı arkası yapışır diyor.
Evet, evet.
<laughs> Şöyle kesin.
Yani onunla da ben dalga geçiyorum o zaman.
Hmm.
Yani o tavır sadece kıyafet değil mesele.
Hmm.
Bütün bir bütün olarak düşünüyorum.
Yani aslında peki şun, şunu ne diyorsunuz? E, yurt dışında da mesela ünlüler var ve sokakta gündelik hayatlarında böyle çok şeyler, çok sadeler yani.
Sade, evet, evet.
Bir tişört, böyle çok bol boyfriend bir ceket, şey pantolon, kot pantolon. Ondan sonra altına böyle çok spor ayakkabı ya da işte ugg bot giyiyorlar falan böyle yani çok nasıl şey yaptılarsa içlerinden geldiyse öyle giyiniyorlar. Hani paparaziler belli çekecekler yani dünya starı artık.
Aynen öyle. Evet.
Ama burada böyle biraz daha özeniyoruz biz sokağa çıkarken.
Evet, işte şeyiz bence yani, o da bence bir alaturkalık. Yani orada adam ayrıca öyle de güzel olabilir. Yani zaten birisi güzelse bence her haliyle güzeldir. Yani öbür türlü daha da güzeldir bence doğal, hani daha doğala yakın.
Hmm. Evet, makyaj.
Yani o yüzden anlay- anlayamıyorum ben. <laughs>
<laughs> Anlıyor musunuz? Peki iki bin on bire girerken hani moda anlamında geride bıraktığımız senelere göre farklılıklar olacak mı? Değişecek bir şeyler var mı hayatımızda?
Valla son yıl, zaten son yıllarda eskisi gibi değil. Şimdi hep işte altmışlar, yetmişler, seksenler, doksanlar böyle hep onar yıla ayırdığımızda modayı hep çok bariz tarzlar görüyoruz o öne çıkan. Ama ben iki binlerde, iki binlerde ben tarzların karışımını görüyorum. Ama yeni bir hani işte ellilerde, altmışlarda artık keşif denilebilecek şeyler vardı. İşte kadınlar pantolon giymeye başladı, yok takım elbise bilmem ne, smokin, daha bir dolu şey yani hatta ja-, jarse, kumaşlar vesaire.
Hmm, değişti.
Ama artık hani çok şey bir şey yok. Ben görmüyorum. Belki bir hakikaten on yıl sonra dönüp baktığımızda yani tabii ki de çeşitli trendler vesaire var ama hani çok bariz bir değişiklik yok.
Hmm. Yani hani bu dediğiniz maskülen şıklık, hani böyle smoking falan şu aralar var ama galiba değil mi?
Evet ama onlar hani ilkti. Şu an yenilik, yani yenilikçi bir ilk kez yapılan şeyleri modada görmüyoruz artık.
Hmm. Hmm.
Yani kumaş teknolojileri çok ilerliyor. Yeni kum-, işte terletmeyen vesaire kırışmayan kumaşlar var diyelim. Hani artık yenilikler genelde kumaşta ama böyle modada işte yepyeni bir şey diye yani hiçbir şey yok bence yeni.
Hmm. Peki hani böyle isimleri değerlendiriyorsunuz ya şu son iki bin onda işte kötü giyinenler falan. Hani en iyi giyinenler ve en kötü giyinenler olarak isim verebiliyor musunuz?
Ay isim deyince hiç aklıma gelmiyor. Onu, şimdi sorsanız bugünküler kimdi diye onları bile hatırlamıyorum.
İkoncanlar falan.
Hep çünkü fotoğraftan bakıyorum mesela.
Hmm.
Yani hiç kaydetmiyorum. İkon, hala ikon, ikoncan, evet onlar pek biraz söndü şeyleri birkaç yıl öncesine göre.
Evet, bir ara daha popülerdi. Hmm.
E, yenilerine ihtiyaç var. Ee, valla yani inan hani düşünemiyorum.
Böyle çok beğendiğiniz kıyafet ne giyse yakışır. Şeyi çok beğeniyorsunuzdur söyleyeceğim. Güliz Onursal'ı. Değil mi? Hatırlı, öyle bir şey yazdınız, sade bir kıyafet giymişti diye.
Ha, belki bir beğenmişimdir bir kere ama düzenli.
Hmm. Bir de şey birisini yazmış alışveriş merkezinde böyle işte böyle giyinmeli diye.
Evet onu hatırlıyorum ama kimdi o?
İşte ki ben de kimde diye şu anda ona.
Onu hat- beyazımsı bir kıyafeti galiba hatırlıyorum ama kim olduğunu.
Evet, böyle kot pantolon, spor ayakkabı işte böyle olmalı alışveriş merkezinde diye.
Ha. E, hatırlayamıyorum hiç. Gerçi çoğunun ismini bile bilmiyorum. Önüme geliyor ve hani evet insanlar kişisel falan olduğunu düşünüyorlar.
Gerçekten öyle çok fazla
Hiç alakası yok yani. Gerçekten bilmiyorum, tanımıyorum bile. Ee, işte kıskandığımı falan düşünenler oluyor.
hiç öyle samimiyetiniz falan olmadı.
Hani <laughs> kıskan neyi?
Ha öyle de diyorlar ki şey yazınca eleştiri.
Evet, kişisel olduğunu düşünüyor insan. Birisi size bir şey dediğinde hani çok kişiselleştirmek çok doğal aslında.
Hmm.
Yani anlayabiliyorum ama değil.
Ama yani siz hakikaten şey yapmıyorsunuz, yumuşatmıyorsunuz. Neyse o yani, değil mi gördüğünüz şeyle?
Evet. E çünkü onun yani hani zaten üç cümle bir şey, hani yumuşatıp neresini yumuşatacağım? Yani esprisi o onun.
<chuckles> Üç cümle bir şey diyorsunuz.
Hı.
Peki bu böyle yaşına göre biraz daha büyük giyinen genç kızlarımıza ne diyeceksiniz?
Hem onlara hem de yaşına göre küçük <laughs> giyinenleri de.
Ha evet, daha <chuckles> bir de yaşı almışların evet genç.
Onları evet onları onlar hep vardı. Bizim zamanımızda da vardı. Ee, Yani ki- ki- niye bir gençken kendini neden yaşlı göstermek isteyesin ki?
Mesela şimdi hmm, mesela kuaförlerde şu anda şu saatte biz burada sohbet ederken inanılmaz bir e, yani bir yoğunluk var.
Ben yani eminim.
Efendim ben sabah dokuz, dokuzu çeyrek geçe falan gittim kuaföre saç makyaj için ki öncen bir sürü herkes randevu almak istiyor. İşte randevu almıyorlar. Gelince sıraya gireceksin. Acayip derecede bir kalabalık var ve hani on beş on sekiz yaş kızlar da çok gidiyor. Yani hani yaşlarına göre ne yapsınlar? Şık ve sade olsunlar, yaşlarına göre nasıl hareket etsinler?
Bilmiyorum, ben mesela üniversite yani yirmi yaşıma kadar falan hiç makyaj yapmadım hayatımda yani.
Ha, onu soracağım size.
Hiç. Sonradan hani. Şimdi de mesela çok.
Peki bu sizin isteğinizle miydi, anneniz?
Tabii yo, benim isteğimle.
Ha, benim de mesela annem çok engellemiştir kaç yaşıma kadar.
Ha, öyle mi?
Aman ince çorap giyme, makyaj kesinlikle yasak, kaşlar ellenmeyecek.
Hı.
Hep böyle her şey yaşında yaşanacak diye.
Evet. Evet. Ki kaşlar bence de sonradan insan pişman oluyor çünkü.
Evet. <laughs>
Ee, yani ne bileyim ben dediğim gibi neden yaş ben neler vermezdim on yıl daha genç olayım diye yani.
Bir de küçücük kız çocuklarında oje sür... Benim en tahammül edemediğim o yani.
Ha, oje de hiç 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 evet.
Hani iki üç yaşındaki kızları sürüyorlar ya özenti özenti ojeler.
Evet. Ve kötü, evet.
Bir de şey var, Tom Cruise'un kızının topuklu ayakkabısı.
Ha evet. <chuckles> Evet.
<laughs> Dur aklıma geldi hemen.
<chuckles> O artık anne de, annelerin deliliği diye düşünüyorum.
Bir de onlar var iyice küçük çocuklara yani kadın kadın.
Artık çocu- çocuğa bir şey diyemezsiniz.
Evet.
Ee, yani
Ya da bazı çocuklar da özeniyor annesinin işte atıyorum rujuna, takısına.
var, evet öyleymiş diyorlar.
Aa, öyle deyince aman canım çocuk tamam sür hadi rujunu falan böyle şurasında parlatıcı, ellerde kırmızı oje küçücük üç yaşında kız çocuğunda.
Ha.
Yani artık iyice abarttı. Türkiye'de pek rastlamadım ama işte yurt dışında böyle topuklu ayakkabı falan giyiyor üç buçuk dört yaşında çocuk.
İşte o Tom Cruise'un çocuğunu da biliyorum ben.
Ha, Tom Cruise'un kızı olay yani ikonca ve her giydiği marka olay.
Burada var mı bilmiyorum. Evet. <chuckles> Ama şey de işte yaşından genç giyinenler de aynı şekilde bence. Onlar da daha yaşlı görünüyor.
Ama bu mesela bu yaştaki bu kadar erken başlayan bu kadar e, işte özenti ve büyük olma çabası ileriki yaşlarda sanki hani artık bıkıyorsun ya, ya da ben mi öyle düşünüyorum acaba?
Bilmiyorum. Dediğim gibi ben hani hep bir şeyde gittim. Belirli ya aynı çizgide.
Hı, yaşının gerektiği gibi.
Yani evet, hani şimdi de öyle makyaj yaparım mutlu ve çok seviyorum. Makyaj bence insanı dönüştüren bir şey yani hani harika bir şey.
Hı. Mesela bir alışveriş yapmaya bile giderken en basit mahalledeki bir işte atıyorum markete giderken bile bir sürer misiniz yoksa o kadar da değil mi?
Bir Yok hayır hiç <chuckles> markete giderken beni kimse görmesin.
Ha. Ha, o kadar. <laughs> Ha.
Yani bayağı pijamanın üstüne palto geçirip falan gidiyorum.
Ha, geçiriyorsunuz.
Evet. <chuckles>
<laughs> Hani ben öyleydim biraz da.
Ama yok ama şey canım ne bileyim işe giderken yani çok makyaj yaptığımdan değil de yaparım yani yüzüme bir şey sürerim.
Hı. Hı.
Bir yere çıkarken giderken yaparım makyajımı.
Yani bakımlısınızdır. Hani kokoş değil de.
Gerektiği yerde evet, çok bakımsız olduğum zamanlar da var ama kimse görmez.
Hı. Sizin mesela tarzınız nasıldır?
Böyle yani bu benim şık halim.
Ha.
Olduğu gibi.
İşe falan nasıl giyiniyorsunuz?
Ya bir yere gideceksem ona göre giyiniyorum. Topuklu ayakkabı hiç sevmiyorum. Çok yani işte hep mutlaka bir yere gidiyorsam.
Hı. Peki hani biraz daha bir beş on sene öncesinden çok giydiniz mi topuklu ayakkabı yok? Ha, hep böyleydi.
Yok, hiçbir zaman.
Topuklu ayakkabı çok sev.
Yani sanırım zaten giysem alışırdım ama yani bir türlü arada bir hadi biraz giyeyim de alışayım diyorum ama yok yani rahatlık hep ağır basıyor.
Ha. Sizde çocuk var mı?
Yok.
Yok. Ev, evli misiniz?
Evliyim.
Ha, evli, ne güzel. Yani çocuk olunca zaten hiç istemeyeceksiniz topuklu giymek.
<chuckles> Yani zaten artık bu yaşta.
<laughs> Benim en sevdiğim şeydi yani çok severim.
Öyle mi?
Bir kadın bacağını hakikaten çok hoş gösterir.
Hı. Doğru, evet.
Ama yani işim icabı zaten hep topuklu giydiğim için gündelik hayatta hele bir çocuğunuz varsa çok mümkün olmuyor.
Evet.
Yani o dediğiniz topuklu ayakkabılarla kolunda çocuklarla olan da var.
Evet. Evet, evet, evet.
O ayrı.
<chuckles> Evet.
Onları ayrı yere koyuyorum ama.
Ama şey bravo yani gerçekten.
<laughs> Yani işte o biraz mümkün olmuyor.
<chuckles>
Hele koşan ve hareketliyse çocuk, yani çok bebek değilse hepten zor yani.
Ha, tabii o yüzden.
Günü bir de kucak istiyor falan.
Evet. Hı.
Yok, kaldırmıyor yani.
<chuckles>
E peki erkeklerin kıyafet tarzlarına gelelim. Hani biraz daha e, uçlarda olmaktan zorlanıyorlar mı? Renk kombinasyonu kullanmıyorlar. Hep koyu renk, koyu renk erkeklerde de.
Eee, Türkiye'de evet öyle. Ama yani şöyle rengi de eğer biliyorsanız renge gi- yani girin derim.
Hmm.
Hani a- renk de çünkü
Ya şimdi mesela şey modası var ya erkeklerde, kırmızı, mor pantolonlar.
pantolon. Ha onları seviyorum evet.
Ha, seviyor musunuz? Ama ya tabii vücut yapısına göre.
Seviyorum ama adamına bağlı yine.
Ha, sportif vücut ister.
Hem vücut yapısı hem şey yani taşıyabiliyor mu herkese gitmez.
Hmm. Evet.
Ama giden de ben benim çok hoşuma gidiyor.
Hmm.
Renkli pantolon seviyorum. Ee, genelde takım elbiseyi beceremiyor erkekler biz, bizim ülkemizde.
Yakıştırıyorsun. Ha. Ne hatalara düşüyorlar mesela?
Hep böyle kollar uzun. Mesela şuraya geliyor.
Ha, vücut tipine uygun değil.
Yani şurada bitmesi gerekirken baş parmak hizasında şuralara kadar yani böyle üzerine büyük gibi. Aynen hani
Hani ergenlik çağında olsa büyük almış, seneye de giyeceklerim de yani.
aynen. Aynen öyle, aynen öyle.
<laughs> Hmm.
Paçalar uzun, yani işte ceket boyları uzun. Böyle bir üzerinde üzerinde dökülüyor evet.
Dökülüyor. Hmm.
Yani ki takım elbise en kolay şey, en güvenli seçim.
Evet. Bir bedeni vardır bir insanın. Hmm.
Aynen öyle. Ama işte o.
Anca hani çok göbekliyseniz, atıyorum alt tarafınız inceyse belki bir şey hatası olur. Altı farklı, üstü farklı beden olur belki ondan ama.
Evet. Pantolonlar mesela diyelim çok şuralara kadar çekenler oluyor.
Hmm.
Kotlar da aynı şekilde. Halbuki yani kot kalça kemiğinde bitmesi lazım. Yani hani o tip böyle ne denir ölçülerle ilgili sorunlar var erkek giyiminde çok fazla.
Hmm. Hmm. Mesela yurt dışında falan da siz moda eğitimini gördünüz. Hani oradaki giyinilen stille, sokakta gezen kadınların giyim tarzıyla Türkiye'deki kadınları karşılaştırırsak arada çok farklar var mı?
E var tabii her millet yani orada da milletten millete değişiyor sonuçta hangi ülkede olduğunuza bağlı.
Yani en güzel giyinen kadın hangi ülkede size göre, hangi millet?
Ee, yani Mesela Paris'e gittiğinizde hani çok aman aman yaratıcı da olmayabilir ama hani hep orada baktığınızda kadınlar sokakta hepsi yani iyidir, şıktır.
Hmm. Hmm. Özen giyiniyor.
Yani özenli, bakımlı, evet. Yani
Zayıf kadınlar hep oradakiler.
e, evet yani doğru.
Mesela Amerika'da tam tersi. Çok tombiş tombiş.
Evet, Amerika'da hele bir de yani o
Orada herkes spor ayakkabıyla. Öyle çok çok farklar var.
aynen öyle. Orada eyaletten eyalete de değişiyor.
Hmm.
Atlanta'da mesela yani hani orada zaten kilo <laughs> problemi. Ee, İtalyanlar, Fransızlar her zaman için iyi. Ama mesela şey, genelde büyük şehirlerde tabii daha çok modayı görüyorsunuz. İşte Londra'ya gittiğinizde çok daha genç ve daha yaratıcı.
Tabii canım yani. Merkezi bir yer.
Hani o onun tadı başka bence.
Ya da Paris'te. Hmm.
Evet.
En çok modanın yeri size göre şey Londra mı?
Yani benim hani hoşuma giden evet tarz.
Hani Milano falan da.
Bana hareket, eğlence, Milano, bunların hepsi Milano, Paris, New York, Londra.
Hmm. Hmm.
Sonuçta moda başkentleri. Ama Milano'yu ben sevmiyorum. Milano'da çok, yani Milano'daki kadınların tarzını. Tam çok şıklar, çok işte sofistike ama işte hep kürk, hep şey böyle sivri burun çizmeler, hep topuklu.
Hmm. Evet.
Yani o çok benim tarzım değil. Londra bana güzel, eğlenceli geliyor.
Mesela böyle şey gözlerle bakar mısınız? İnceleyen gözlerle sokakta yürürken falan kıyafet.
E tabii artık mesleki e, şey yani hastalık.
Ha. Yani kapıyor musunuz hani oradan atıyorum böyle bir, bir şeyle çok alakasız iki şeyi birleştirmiş mesela bir tarz yaratmış kadın.
E, evet tabii insan ister istemez yani hep o gözle baktığım için tabii bir şeyler yani işliyor hani.
Hmm. Hmm. Peki siz eşinizin kıyafetlerine karışıyor musunuz?
Eskiden karış, karışmaya <laughs> çalışıyordum ama pek karıştırmıyordu. Şimdi artık hiç karışmıyorum.
Karışmıyor. O nasıl giyiniyor?
İyi giyiniyor, beğeniyorum.
Beğeniyor musunuz? <laughs> Ya da artık bıraktınız yani uğraşmayı.
Yo yo iyi iyi. O kendi özenli zaten hani meraklı.
O sizin hani konuştuğumuz tarz şeylerden giyiniyor mu? Renkli pantolon falan.
Ee, çok renge girmiyor ama son yıllarda bir hafif de olsa eskiden hiç girmiyordu.
Biraz cesaret işi ya o pantolon.
Şimdi evet, böyle koyu yeşil pantolon falan öyle şeyler giyiyor.
Yani genelde böyle hani kadınların da baktım, Türk kadınların da hani bir siyah ince gösterme şeyi vardır ya. Hani hep kışın herkese bir siyah, gri, lacivert böyle bir koyu renk artık.
Ama halbuki hep insanların bilmediği bir şey var. Siyah çok az insana yakışan bir renk. Ben de bunu bir zaman işte bir stil renk analizi yaptırmıştım.
Ya. Hı.
O zaman bana demişti ki işte ha, tamam senin rengin siyah ve beyaz. Ben de nasıl yani hani herkese bir sürü renk söyleniyor falan.
Niye? Evet.
Hani siyah herkese yakışan renk.
Hani neye göre seçiyor onu? Ten, göz...
Evet tabii işte böyle bir takım şeyler var gösteriyor.
Ama açık renklisiniz de hani.
İşte ama o anlıyor işte işi o.
Kim kim bunu söyleyen?
İşte bir yurt dışında birine yaptırmıştım.
Ne birisi. Ha.
İşte o zaman demişti hayır yani.
Yani böyle bakarak mı söylüyor bir şey?
Tabii bayağı yarım saat işte bir şeyler koyuyor ediyor yani bu işin uzmanı.
Ne, ne koyuyor merak ettim.
Çeşitli renkler, paletler.
Ha deniyor böyle yaklaştırıyor size.
Tabii tabii evet zaten hani biliyordu az çok yani Renk, hani ten rengi, saç rengi.
Hmm. Size beyazla siyah.
Siyah. O zaman demişti ki siyah çok az insana yakışır. Yani o hep bizim, biz hep siyah giyiyoruz herkes. Ama bir yanılgı.
Şey diyorlar bak, Melis Alp bana soru soracağım. Nedense bütün ünlüler Lady Gaga'ya benziyor. Neden yani herkes özeniyor Lady Gaga'ya? Ben Eren Akkaş. Ne Lady Gaga?
O şey, evet, o aynı şeyi düşünüyorum.
<laughs>
Ünlüler derken popçulardan bahsediyor herhalde.
Ha evet. Herhalde.
Evet, e, ta- taklit ettikleri için. <laughs> Yani büyük ihtimalle.
Ya böyle popçular içerisinde de var mı size göre tarzını oluşturmuş?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Yani tamam bu işi bitirmiş artık dediğiniz.
Yani benim öyle çok beğendiğim birisi yok açıkçası. Yani ve hemen hemen hepsini de eleştiriyorum. Demet Akalın mesela bence fela, bir felaket.
Ha siz onu evet çok yazdınız.
Evet.
Ne, ne için hani öyle bir şey dediniz?
E çok çok rüküş ve çok şey alaturka buluyorum.
Yani hepsinde böyle bir değişim var şu son zamanlarda, işte özellikle Lady Gaga'dan sonra biraz daha...
Yani. E, ha, e, e, sürekli onlar da hani pop pop yani yurt dışında da öyle popçular zaten işte hani popçu demiyoruz da orada daha çok popstar.
Hı. Hı.
E, yani ne bileyim işte Madonna mesela hayatında kırk kere tarzını değiştirdi. O, o popun bir gereği yani sürekli bir kendini yenileme.
Hı.
Hani Michael Jackson'dan bilmem nesine.
Hı.
E, bizimkiler de yani o, onu da tamam anlıyorum onu sürekli bir tarz değiştirmeyi ama işte hep bir, ya bir taklit ya bir yani böyle bir üzerinde durmuyor. Yani rüküş buluyorum çoğunu.
Hiç öyle beğendiğiniz şu tamamdır dediğiniz yok yani.
Gelmiyor aklıma. Erkeklerde de öyle. Kenan Doğulu mesela çok yaşının hani yaşından genç giyiniyor ama o artık komik duruyor bazı yerlerde.
Tarkan,
Tarkan'ın son şeyleri fena değildi. O da çok böyle bir şeye girmiyor. O yüzden iyi. Hani e, evet ha ya onlar da sade.
Yalın, işte şu, şu ara hani biraz daha
Pek bir evet.
İnşallah çıkar. Bilmiyorum böyle artık kendi size...
Bilmiyorum aklıma da isim gelmediği için.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sizi evinize uğurluyoruz. Akşama misafir var.
Sağ olun. <laughs> Teşekkürler.
Kolay gelsin. Şimdiden iyi seneler diliyoruz.
Sağ olun.
Ee, inşallah iyi yazılarda görüşmek üzere, buluşmak üzere <laughs> diyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bizden ayrılmayın. Kısa bir ara, konuklarımız devam edecek.